Duymayacağımı mı sandın?
Duymanı göze almayacağımı mı sandın?
Soracağım bir şey varsa bana sor.
Doğruyu söylesen soracağım bir şey de olmaz. Ama ben bilirim sizin gibileri. Saklarsınız kendinizi.
Haklısın. Sen beni hiç tanımıyorsun Ali.
Oğlum, asıl sen beni tanımıyorsun.
Çok emin olma. Belki tahmin ettiğinden daha iyi tanıyorumdur.
Madem tanıyorsun bilirsin. Düşmeyeceğim yakandan. Köpek gibi takip edeceğim seni. O pahalı arabaların, güzel kokuların sökmez bana. Ben senin alttaki o varoş kokunu alırım. Ben senin o yamalı gömleğini görürüm. Delik ayakkabını görürüm. Niye biliyor musun? Çünkü kardeşim. Çünkü biz biliriz birbirimizi.
O zaman dost acı söyler Ali. Sen bana erişemezsin. Bu taraf birinci sınıf. O taraf ayak takımı. Bu tamirci çırağıyken de öyleydi. Güvenlik şefiyken de öyle.
Anlaşıldı. Konuşmayı başka bir gün bitireceğiz. O gün ben seni ağırlayayım, bir şey ikram edeyim. O gün hatırlat da sohbete tam bu kaldığımız yerden devam edelim.
Şimdiden sözleşelim. Bir gün seninle bir kapıyı açacağız. Bir odaya gireceğiz. Ne istiyorsan konuşacağız.
Söz mü?
Günaydın Bahar. Tabii. Tabii gelirim seve seve. Tamam canım, görüşürüz. Daha sonra devam edelim. Bahar kahvaltıya davet ediyor. Şimdi gel derdim ama aile içi geleneksel bir şeymiş. Uygunsuz kaçar.
Ali görmüş seni. Yetimhaneye girerken görmüş. Eren'in dosyası yanında.
Nasıl görmüş?
Benim hatam. Dosya yanında ama bakmadı daha.
Yakın dur.
Olmaz öyle şey.
O bölümü kaçırdın sen tabii. Bu çocuk bizli de bizsiz de yapacak bu işi. Bari bizli yapsın. Daha iyi değil mi?
Ezel Bey buraya da mı çağırdın Cengiz?
Tesadüf oldu.
Bir rahatsızlık mı var?
Yok canım, ne rahatsızlığı olacak.
Yok tabii. Sevdiğimiz kardeşlerimiz sizi sevdiği müddetçe yok.
Ha, sevdiğimiz dedim de. Bahar'la konuşamadık bugün. Nasıldı? İyi miydi?
Bu kıza bir şey yaparsan pişman ederim seni.
Geç kaldın o zaman.
Ömer'den bahsedilince sinirler gerildi değil mi? Gel. Ee Mert, yaptın mı bir ön araştırma? Neler öğrendin?
Yok ya Cengiz abi. Yani önce sana bir sorayım istedim.
Heh, bak. Akıllı çocuk. En iyisini yapmışsın.
Ya bu ölen güvenlik görevlisi var ya abi.
Hı.
Bu adamın iki tane çocuğu varmış.
Ha, evet. Evet, gazetede okumuştum.
Anne büyüye bakamamış. Kuruma vermişler. Adı da Eren. Bugün onunla konuşmaya gideceğim.
Tamam, gidelim. Seni yalnız bırakacak değiliz herhalde.
Ya büyüdüm ben Cengiz abi. Kendim gider konuşurum.
Senin için değil oğlum. Kendimiz için. Bari şimdi bir faydamız olsun. Değil mi Ali?
Ezel. Sen dur Ezel. Ben peşlerinden giderim. Eğer bir terslik olursa kırarım herifin kafasını.
Bugün her şey üstüme üstüme geliyor ha. İyi ki sen varsın ortak. Senden çok neyi beğeniyorum biliyor musun?
Ne?
Dostlarını yarı yolda bırakmıyorsun. Hadi gel.
Öyle durma yeğen. Öyle durursan kolay hedef olursun.
Vay ortak. Hoş geldin. Bak çalışıyorum. Ne haber? İyi. Buyur geç.
Cengiz'e diyordum ki bir oyun salonu. Böyle deri koltuklar. Tam racon. Prestij yani. Heh, e büyük mangoro. <laughs> Burayı falan katlar. Yani senin golf sahasından iyidir. <laughs>
Biz konuşabilir miyiz biraz?
Tabii ortak. Ne demek? Dinliyorum.
Yalnız. Sorun olur mu?
Yok canım, ne sorun olacak? Ali bize biraz izin verir misin? Vazgeçtim falan deme, topuğuna sıktırırım bak Ali'ye. Zaten hevesli.
Cengiz. Burasıyla orası var ya. Bunlar iki ayrı dünya.
Ben o iki ayrı dünyada bayağıdır top oynuyorum, merak etme sen.
Bu proje Kıbrıs'a benzemez Cengiz. Burada sürekli göz önünde olacağız. Her yaptığımızı takip edecekler. Her şey kayıtlı olacak. Her şey legal olacak.
Tabii tabii.
Lafı dolandırmayacağım Cengiz. Biz bu işi beraber yapacaksak benim bir şeylerden emin olmam lazım.
Dinliyorum.
Bu dünyayı burada bırakacağına. Buradan oraya hiçbir şey götürmeyeceğine.
Ne gibi?
Kumar gibi, silah gibi, bizi kötü gösterecek, bizi aşağı çekecek, kaba saba, oraya ait olmayan adamlar gibi.
Ali gibi yani.
Ali Bey.
Uza.
Ali fırlamadır ama faydalıdır bakma sen.
Sana eminim faydalıdır Cengiz. Bana bir faydası yok.
Vay.
Sadıktır bir kere. Güveneceğin adamdır.
Ben güvenmiyorum.
Güvenmeyeceksin tabii.
Ali için niye bu kadar ısrarlısın? Bilmem gereken bir şey var mı? İkinizin arasında.
Yok. Ama onsuz bu iş olmaz Ezel. Yani bir yerinde olacak.
Ha şöyle koçum benim. Ne oldu yarma?
Son kararım bu mu? Açıkçası ben ikimizin iyi şeyler yapacağını düşünüyordum.
Yapacağız tabii.
İkimiz Cengiz. Maydanozsuz. Sen Ali'yi aşmışsın artık. Bazen eski eşyaları bırakmak zordur bilirim.
Ulan ben senin.
Ama senle ben yukarı çıkıyoruz. Ağırlıkları atmak gerek. Bizim gittiğimiz yerde Ali gibilere yer yok.
Haklısın ama...
Cengiz anlıyorum seni. İşle arkadaşlık karıştı mı işin zor. O yüzden bunu senin işini kolaylaştırmak için yapıyorum. Ali varsa ben yokum. Ha eğer öyle bir ihtimal yoksa hemen söyle. Hiç vakit kaybetmeyelim.
Bir şey de Cengiz. Bir şey desene Cengiz. Bir şey de. Tamam birader. Öyle olsun. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin.
Kolay gelsin.
Ben senin ne yapmaya çalıştığını biliyorum.
<laughs> E, tuvalette onu tahmin etmek zor değil.
Gül sen daha gül. Bir daha gelmem ben o oyuna. Beni kışkırtacaksın. Beni kötü göstereceksin. Gelmem o oyuna.
İyi. Seni çağıran yok çünkü.
Alamazsın arkadaş. Benim olanı vermem sana.
İşte sorun da orada Ali. Senin olan hiçbir şey yok çünkü.
Bir şeyi hesaba katmıyorsun ama arkadaş. Hiçbir şey olmayan adam, kaybedecek hiçbir şey olmayan adam demektir.
Senin hiçbir şeyin yok. Ama kaybedecek bir şeyin var Ali. Seninle bir derdim olsaydı Ali, en güvendiğin şeyi alırdım senden. Şimdi senden korkuyorlar ya, seni dinliyorlar. Seninle bir derdim olsaydı Ali, senin o kerpetenini alır, seni hadım ederdim. Kaybedecek tek bir şeyin var senin. Kimsenin korkmadığı, kimsenin demediği, istediğin kadar kudur, kimsenin görmediği bir Ali düşünsene. Güçsüz, aciz bir Ali. Seninle bir derdim olsaydı eğer, suratına bir bir söylerdim bunları. Yakında başına gelecekleri anlatırdım sana. Gizlice izliyormuş gibi bilirdin. Ama kılını kıpırdatamazdın Ali. Ama neyse ki seninle bir derdim yok. Rahat ol.
Kimsin lan sen?
Görmüyor musun? Ben her şeyi olan ama kaybedecek hiçbir şey olmayan bir adamım.
Ben tek başıma geldim. Çünkü bende olan şey sizde yok. Çünkü utanç dinmeyen tek fırtınadır.
Utanç en acımasız düşmandır. Utanç en büyük lanettir.
Ee Cengiz, sonuçta ne yapmaya karar verdin?
Konuştuğumuz şey ortak. Almak için vermek gerekiyormuş ya. O lafa da hiç ikna olmadım ama madem oyunun kuralı o, Ali'yi göndermek için vereceğiz biz de bir şeyler.
Ali'yi buraya ortak yapıyorsun yani.
Batırır seneye burayı. Şaka bir yana hak etti ha.
Kesin çok sevinecek. Sürprizi bozmayalım da.
Evet canım, dibi düşecek. Çağırdım gelir şimdi. Silahsız gel dedim. Dedin ya sen. Şu otelcileri kıllandırmayalım gider ayak.
Ha Cengiz, benim de çorbada tuzum olsun dedim. Dün Ali'nin birkaç adamı iltica etmiş. Ben de bazı tanıdıkları aradı.
He, bunlar mı?
Ha.
Tamam. Ali gelince baksın bir.
O zaman ortak son pürüzü de ortadan kaldırmış olduk. Hadi bakalım.
Savunun lan!
Eyşan! Hepiniz gelin lan! Hepiniz gelin! Buradayım lan! Alayınız gelin lan! Ulan kardeş! Ali Bey! Sen de mi lan? Ali Bey!
Açın ışıkları!
Sen de mi lan? Ali Bey! Ali abi! Ali abi!
Yok bir tehlike. Seni aramaya çalıştım bak. Bak.
Delirdin mi sen Ali ya? Delirdin mi?
Oyunu yaptınız lan bana. Sattınız lan beni.
Ne oyunu lan? Al! Kasanın anahtarı. Ortak yapacaktım seni buraya. O yüzden çağırdım. Sürpriz yapıyorduk.
Bunlar.
Bunlar mı? Senin için buradalar. Seç diye. Oyun falan yok ortada Ali. Delirdin mi sen?
Benim aklım karıştı biraz. Cengiz.
Git abi. Git hemen. Evine git. Git.
Tamam. Tamam ben gideyim. Dinleneyim biraz. Uyuyayım ben biraz. Cengiz. Yarın geleyim ben.
Yarın falan gelme Ali.
Tamam. Tamam. Ne, ne zaman geleyim? Hafta sonu geleyim ben.
Hafta sonu da gelme. Hatta hiç gelme Ali. Git. Git Ali. Evine git. Hemen git.
Cengiz.
Yeter seni sırtladığım Ali. Git. Git.
Sağ ol. Defa. Sen iyi dostsun. İyi dost. Hadi eve gidelim.
Ali.
Buraya kadarmış Eyşan. Ben bu yükle buraya kadar gelebildim.
Oturmak ister misin?
Ezel, götür beni buradan.
Hayırdır?
Çocuğu yetimhaneden tanıyorum. Şimdi de oraya geri götüreceğim. Söyle de çıksın arabadan.
Eren çık arabadan. Çık dedim. Şimdi öbür arabaya geç.
Eren.
Ya milyon dolarlık ihalelerine baksana sen. Git Kutlu'ya bir şey yap. Sokaktaki çocuğu da bana bırak.
Çocuğa iyilik mi yaptığını zannediyorsun yani böyle? Ha? Beline de tabanca mı takacaksın? Oyunda hedef mi göstereceksin?
Fena fikir değil. Bakarsın seni hedef gösteririm.
Bakarsın onu hedef gösterirler.
Yok o kadar değil. Kafanı yorma. Çocuğu korurum.
Görmüyor musun? Çocuğun korunmaya değil, senden korunmaya ihtiyacı var.
Niyeymiş o?
Çünkü sen göründüğün gibi bir herif değilsin. Seni dışarıdan gören serseri ama harbi bir adam zannediyor ya. Hani dünyaya kızgın ama içeri aldığını da ölümüne koruyan. Bence öyle bir adam değilsin sen.
Nasıl bir adamım sence ben?
Sen koruduklarını arkadan vuracak bir adamsın. Sen seni aile bilenleri ailesiz bırakacak bir adamsın.
Ne o? Bildiğim bir şey mi var?
Yo, yanılıyorsam söyle. Sen namluyu düşmanlarına doğrultup her seferinde dostlarını vuracak bir adamsın.
Yeter lan! Bu mu lan bu mu? Bu kadar mı he?
Kardeş! Kardeş herif, kardeş! Niye lan, niye ha? Niye?
Eren! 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 Söyle! Söyle Ezel abine!
Seni istemiyorum. Ali abimi istiyorum. Onunla kalacağım.
Eren! Yanlış yapıyorsun Ali. Bile bile niye yapıyorsun?
Çünkü sen anlamazsın ama ben özüme döndüm arkadaş. Çünkü ben Kerpeten Ali'yim. Ve bundan böyle o çocuğun abisiyim. Dudağın kanıyor.
Senin de burnun kanıyor.
Zamanında karşılaşsaymışız. İş varmış sende. Senden adam olurmuş.
Başka bir hayatta belki arkadaş bile olurduk seninle.
<laughs> Yok o kadar değil.
Ali!